Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Şubat ayı iki bin yirmi iki engelli maaşı ve engelli maaş ödeme. Şubat ayı iki bin yirmi iki maaşlarının ödeme günleri ve maaş tutarları detaylarına haberimizde derledik. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. iki bin yirmi dört Şubat ayı iki bin yirmi iki maaşı ve maaş ödeme günleri. Aylık olarak ödenmeye başlanan iki bin yirmi iki maaşları her ay doğum tarihinin son rakamına göre belirli günlerde yatmaktadır. Şubat ayı iki bin yirmi iki maaşı alanların P T T'de bulunan hesaplarına yatırılacak. Şubat dönemine ait iki bin yirmi iki engelli maaşı miktarları ve P T T'de bulunan hesaplarına yatacak maaşların Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının son rakamına göre alacakları tarihleri öğrenebilirler. iki bin yirmi dört yılı iki bin yirmi iki engelli zamlı maaşları ne kadar oldu? bir Ocak iki bin yirmi dört ve bir Temmuz iki bin yirmi dört arasında ödenecek evde bakım ve iki bin yirmi iki engelli maaşları şu şekilde olacak. Maaşlarda yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş artış oldu. Bu arada şunu eklemeden geçmeyelim. Evde bakım maaşı gelir kriteri kişi başı on bir bin üç yüz otuz dört T L oldu. iki bin yirmi dört yılında zamlı evde bakım maaşı miktarı yedi bin altı yüz sekiz T L. iki bin yirmi iki engelli maaşı kişi başı gelir kriteri beş bin altı yüz altmış yedi T L oldu. yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığı dört bin yüz doksan altı T L. yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığı iki bin yedi yüz doksan yedi T L. on sekiz yaş altı engelli yakını aylığı iki bin yedi yüz doksan yedi T L. altmış beş yaş aylığı üç bin beş yüz dört T L. Ocak ayında maaşlar erken yatmasından dolayı yapılan zamlar maaşlara yansımamıştı. Ocak ayında maaşlara yansımayan bu zam farkları da Şubat maaşları ile birlikte ödenecek. Zam farklarıyla beraber ödenecek maaş tutarları: yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığı beş bin beş yüz seksen bir T L, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığı üç bin yedi yüz yirmi T L, on sekiz yaş altı engelli yakını aylığı üç bin yedi yüz yirmi T L, altmış beş yaş aylığı dört bin dört yüz altmış T L. Şubat iki bin yirmi dört yaşlı ve engelli maaşı ödeme günleri. iki bin yirmi iki maaşları ödemelerde oluşabilecek yığılmaları önlemek amacıyla Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasına göre ödeme yapılmaktadır. Doğum tarihinin son rakamı sıfır ila beş olan kişilere her ayın beşinci günü. Doğum tarihinin son rakamı bir ila altı olan kişilere her ayın altıncı günü. Doğum tarihinin son rakamı iki ila yedi olan kişilere her ayın yedinci günü.
Doğum tarihinin son rakamı üç ila sekiz olan kişilere her ayın sekizinci günü. Doğum tarihinin son rakamı dört ila dokuz olan kişilere her ayın dokuzuncu günü ödemelerini alırlar. iki bin yirmi iki engelli maaşları hakkında kısa bilgiler. iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca bağlanacak aylıklara ilişkin başvurular, kişilerin adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde kayıtlı ikametgahlarının bulunduğu vakıfa yapılır. Başvuruların şahsen ve yazılı olması esas olmakla birlikte başvuru işlemlerini kanuni temsilciler tarafından yapılması halinde mahkemeden alınmış karar örneği, vekil tarafından başvuru yapılması halinde vekaletname örneği başvuru formuna eklenir. iki bin yirmi iki sayılı kanun uyarınca bağlanacak aylıklara ilişkin olarak vakıflar tarafından yapılacak tüm iş ve işlemler sistem üzerinden iki bin yirmi iki modülü kullanılarak gerçekleştirilir. P T T kartı olanlar maaşlarını hafta sonuna denk gelse bile P T T A T M'lerinden gününde çekebilirler. P T T kartı olmayanlar için, maaş ödemesi cumartesi gününe denk gelenler cuma günü, pazar gününe denk gelenler ise pazartesi günü P T T gişelerinden maaşlarını çekebilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.